Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Ali. Bugün sizlerle beraber YouTube'dan kanal nasıl doğrulanır bunu sizlerle hızlıca göstereceğim. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz buradan. Google'dan arkadaşlar direkt YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdikten sonra buradan arkadaşlar bu en üstte burada mouse'u takip ederseniz zaten görürsünüz. Buna tıkladıktan sonra burada yardım var. Yardıma giriyoruz. Burada bir şey çıkacak. Evet. YouTube yazıyoruz. Hesabınızı doğrulamaya tıklıyoruz. YouTube hesabınızı doğrulama zaten direkt çıktı. Burada arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz, iniyoruz. Bir dakika. Buradaki linki tıklıyoruz. Kanal doğrulamak linkini. Burada zaten YouTube hesabınız zaten doğrulanmış diyor. Ben buna devam ettikten sonra size ne yapacağınızı anlatayım. Burada sizden telefon numaranızı istiyor. Telefon numaranızı girdikten sonra 6 haneli bir kod istiyor. 6 haneli kodu girdikten sonra da zaten direkt böyle doğrulandı diyor ve bu şey geliyor. Para kazanmayı arkadaşlar buradan canlı yayın etkinleştirebiliyorsun. Uygun değil. Arkadaşlar burada zaten etkin ya da uygun değil diyor. Mesela para kazanmanız diyor. Videolarınızda reklam görüntüleyip para kazanarak siz de bir iş ortağı bulun diyor. Böyle şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.